Herkese merhabalar. İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı alımına ilişkin bir ilan yayınlanmıştı. Bununla ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Öncelikle ilana nereden başvuruyoruz? Bunu göstermek istiyorum. Arama motorumuzdan Kariyer Kapısı diye aratıyoruz. Evet, ilk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Evet, buradan kamu iş ilanları, ardından hemen biraz aşağıda şuralarda, evet tam burada Göç İdaresi Başkanlığı'na ilişkin ilanımız var. Hemen ilana git kısmına tıklıyoruz. Bu arada 14 Şubat son başvuru tarihimiz olarak belirtilmiş. Arkadaşlar burada merkez ve taşra teşkilatı olmak üzere iki farklı istihdam yapılacak. Merkez teşkilatında ve taşra teşkilatında olmak üzere farklı farklı sayılarda toplamda 560 adet boş pozisyon için bir alım yapılacak. Başvuru kısmına tıkladığımız zaman başvurabiliriz zaten ama ondan öncelikle şöyle şartlarına da bakacağız tabii ki de. Her bir kadronun, her bir birimin farklı şartları var. Farklı eğitim bilgileri istiyor. Bununla ilgili tabii sizlere daha aydınlatıcı, daha ayrıntılı bir video hazırlayacağım. Bizden şimdilik bu videoyu durduracağım. Ardından bir sonraki videoda sizler için daha geniş kapsamlı bir içerik hazırlayacağım. Sizler de bu alımla ilgili takıldığınız bir nokta varsa, sormak istediğiniz bir soru varsa bu videonun alt kısmına yazabilirsiniz. Bizleri takip edip videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.